Evet inşallah. Ve iki bin on iki yılının da özel bir önemi var. Hazreti Mehdi'nin mücadelesinde, dünyanın tarihinde özel bir önemi var. Kur'an'da da buna bir dikkat çekildiğini görüyoruz. En'am suresinin yüz kırk dokuzuncu ayetinde e, kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. En üstün ve apaçık delil Allah'ındır ifadesinin ebced değeri iki bin on iki yılını veriyor.
Maşallah.
Hmm, maşallah.
Ve aynı zamanda burada geçen delil, yani hüccet kelimesi Hazreti Mehdi'nin isimlerinden de bir tanesi.
Elhamdülillah, maşallah.
Ya bugüne kadar gerçekten Darwinizmin ilk ortaya atıldığı zamandan bu yana gerçekten bir büyü gibi insanların üzerinde tesir ettiğini gördük. Yani baştan beri konuştuğumuz insanların bu kadar apaçık gerçeklere rağmen kimi insanların hala bu konuda diretmesinin, evrime inanmasının bir nedeni de e, Deccaliyetin büyüsüydü. Deccal bugüne kadar her türlü iletişim aracını kullanarak, televizyonu, gazeteyi, radyoyu, interneti kullanarak insanlar üzerinde adeta bir büyü gibi Darwinizmi, materyalizmi gerçekmiş gibi göstermeye çalıştı. Ama e, içine geldiğimiz dönemde artık bu etkinin yavaş yavaş kırıldığını görüyoruz. iki bin on iki yılı da bu etkinin kırılmasında çok hayati bir öneme sahip. Bu tarihten itibaren, hocamız bunu çeşitli defalar anlattı. İnsanların beyinlerinde bir ferahlama meydana gelecek, bir açılma meydana gelecek. Maddenin hakikatinin anlamaya başlayacaklar. E, yalnızca Allah'ın mutlak varlık olduğunu, geri kalan her şeyin birer tecelli olduğunu insanlar daha iyi idrak edecekler inşallah. Bununla ilgili olarak e, biliyorsunuz Mayalar geçmişte yaşamış en gelişmiş uygarlıklardan bir tanesi. Onların oluşturmuş olduğu Maya takviminde de iki bin on iki yılı kıyamet olarak gözüküyor. yirmi bir Aralık iki bin on iki. E, tabii o buradaki kıyamet, Mayaların takvimindeki kıyamet bizim bildiğimiz manada kıyamet değil. Buradaki kıyamet, onu kastedilen e, ruhların yeniden dirilmesi, akılların yeniden dirilmesi anlamına geliyor. Yoksa gerçek kıyamet, kıyam zaten kıyam etmekten geliyor, ayağa kalkmaktan geliyor, e, manasına geliyor. Kur'an'da bildirilen sura üfürülmesinin ardından insanların yeniden dirilecekleri ve ahiretin başlayacağı dönemdir kıyamet. Ama iki bin on ikideki kıyamet bu kıyamet değil. İşte burada dikkat çekilen de insanların ruhlarındaki o açılma. Bu nasıl meydana gelecek? Maddenin hakikatinin artık anlaşılmaya başlamasıyla meydana gelecek. Böylelikle insanlar artık çevrelerindeki her şeye materyalist bir bakış açısıyla değil, Kur'an'ın öğretmiş olduğu bakış açısıyla bakacaklar. Her şeyin Allah'ın birer tecellisi olduğunu idrak edecekler. Böylelikle ne olacak? Sevgi ortamı oluşacak. Çünkü Allah'ın yarattığı şeylerde Allah'ın tecellilerini görmek insanların bu nesnelere karşı hırsla değil, sevgiyle yaklaşmalarına vesile olacak. İnsanların birbirlerine karşı, mallara karşı, dünyadaki tüm güzelliklere karşı birer madde gözüyle yaklaşmaktan çıkıp yalnızca Allah'ın birer tecellisi olarak görüp onlara o şekilde değer vermek, o şekilde sevmek gibi bir anlayışları olacak inşallah. Bu hipnozla ilgili olarak da Peygamberimiz bunu da çok güzel bildirmiş hadislerde. Bununla ilgili ben bir hadis okumak istiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'in hipnozunu şöyle anlatmış. Yakında akıllı bir insanı göremeyeceğiniz bir şekilde insanların akıllarının kendisi hakkında şaşırıp kalacakları kör ve sağır bir fitne size yönelecektir. O zaman insanlar hayvanlara benzeyecek şekilde akılları yok olacaktır. Nitekim insanlardan hiçbir kimse o fitneden saklanabilecek bir sığınak bulamayacaktır. Yani öyle bir ortam oluşuyor ki nereye baksanız bu fitneyle karşılaşıyorsunuz. Gazeteyi açıyorsunuz öyle, internette bu var, çıkıp televizyonlarda bunun propagandası yapılıyor. Bir şekilde bilinçaltınıza işleniyor. Okula gidiyorsunuz, orada hoca anlatıyor. Böyle bir fitne oluşuyor. Fitne bir yerde bitmeden başka bir yerde başlayacaktır. Herkes kendisini bir şey üzerinde sanacak. Yani herkes kendisini akıllı, imanlı ve doğru bilecek. Halbuki hiçbir şey üzerinde olmayacaktır. Soyumdan olan biri ortaya çıkıncaya kadar fitnenin girmediği hiçbir ev kalmayacaktır. Soyumdan olan biri Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve onun çıkışıyla birlikte durum tam tersine dönüyor.
Evet.
İşte bu bahsettiğimiz büyü ortadan yavaş yavaş kalkıyor. İnşallah iki bin on iki yılında da çok güzel gelişmeler olacak. Hep birlikte bunları göreceğiz inşallah. İnşallah. Burada Müslümanlara da tabii vazifeler düşüyor. Ee, hocamız geçenlerde söylemişti. Yani biz sevgiyi öğreten olacağız insanlara diye. Gerçekten her Müslümanın üzerinde bir, bu bir sorumluluktur. Yani Allah'ın emirlerini, e, Kur'an'da belirtilen ahlakı öncelikle kendisinin yaşaması ve insanlara da örnek olarak hal vererek bunu yaşamalarına vesile olması. Zaten tebliğ mantığında da bu var. E, günümüzde tebliğ araçlarının çok çeşitlendiğini görüyoruz. Yani internet başlı başına bir imkan ve bu imkanı en güzel şekilde değerlendirmek gerekiyor. E, çünkü aynı şekilde bakıyoruz, Deccaliyet de bu imkanları kullanarak insanlar üzerinde tesir meydana getirmeye çalışıyor. Yani internet üzerinde diyelim nefret söylemleri, sevgi karşıtı söylemler geliştiren insanların da bulunduğunu görüyoruz. Bunlar hep Deccal taraftarları yapan aslında kişiler olmuş oluyor. Bunlara karşı yapılacak en güzel mücadele işte hep hocamızın anlattığı o fikri mücadele. Nasıl yapılacak? Tam karşısında olarak, tam karşısında anlatarak. Yani nefret söyleminde bulunanın karşısına sevgiyle çıkıp sevgiyi e, tavsiye eden, öğütleyen, e, sevgi yolları gösteren insanlara kişiler olmak. E, bunu da herkes oturduğu yerden yapabilir. Değil mi? Bir yorum yazarken, bir şey paylaşırken mutlaka Allah'ın hatırlatılması, e, herhangi bir konuyla ilgili bir bağlantı yapılırken muhakkak kaderde olduğunun belirtilmesi, e, o kişilere sevgiyle yaklaşıldığında daha iyi netice alınacağının belirtilmesi, bunlar hep mutlaka insanların sevgiye daha çok eğilim göstermelerine vesile olacak şeyler. Aksi takdirde Deccal taraftarları nefret söylemlerini geliştirmeye çalıştıkları için mutlaka Müslümanların buna karşı bir tedbir almaları gerekiyor. Bu konuda mücadeleye katkıda bulunmaları gerekiyor inşallah.
İnşallah.